Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Tarifim için 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanıyorum. Yağ biraz ısındıktan sonra üzerine 2 su bardağı yıkadığım basmati pirincini ekliyorum ve pirinçlerimi kavurmaya başlıyorum. Ben yaklaşık 4-5 dakika boyunca orta hararetli bir ısıda pirinçlerimi şeffaflaşıncaya kadar kavurdum. Pirincinizin tane tane düşmesini istiyorsanız kavurma işlemi çok önemli arkadaşlar. Şimdi suyunu vereceğim. Toplamda 4 su bardağı kettle'da kaynattığım suyu ekliyorum. Buradaki su miktarı pirincin cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Tuzunu ekliyorum ve 1 yemek kaşığı kadar da limon suyu ekledim. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Bu arada ocağımı da en kısık ayara getiriyorum. Tenceremin kapağını kapatarak ağır ağır pişmeye bırakıyorum. Pirinçler suyu yeteri kadar çektikten sonra şöyle bir kaşıkla alt üst ediyorum, yani havalandırıyorum. Ve tekrardan tencerenin kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık 15-20 dakika pirinçlerin dinlenmesini bekledikten sonra şimdi karıştırma kabına alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Ilık da kullanabilirsiniz, soğuk da kullanabilirsiniz ama sıcak asla kullanmayın. Şöyle bir karıştırıp havalandırıyorum tekrardan. Tane tane düşmesi için yapıyorum bu işlemi. Ve şimdi malzemelerimi ekleyerek devam edeceğim. 7-8 tane küçük küçük doğranmış kornişon turşu. 2 adet közlenmiş kapya biber. 6-7 tane yeşil soğan. Yarım demet maydanoz. 1 çay bardağı mısır. 1 çay bardağı iri kıyım ceviz. Yeteri kadar tuzunu ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Yarım çay bardağı limon suyu. Ve şimdi tüm malzemelerimi ekledikten sonra bütün malzemeler iç içe geçene kadar güzel bir şekilde harmanlıyorum. Ve salatam servise hazır. Servis kasesine alıp sizlere şöyle bir yakından göstermek istedim. Ben ikram ederken böyle porsiyonluk olarak küçük küçük kaselere koydum. Sizlere de fikir olsun diye göstermek istedim bu aşamayı da.
Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten denemeye değer, oldukça da sağlıklı bir tarif olduğunu düşünüyorum. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Deneyenler görsellerini Instagram hesabımdan benimle paylaşırlarsa ben de seve seve hikayemde yayınlamak isterim. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Bana destek olmak adına yorum ve beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.